Reklamların ardından tekrar beraberiz. Boşanmanın çocuk üzerindeki etkileri nelerdir? Boşanacağınızı çocuklara nasıl söylemelisiniz? Boşanmış aile çocuğunun psikolojisi nasıl olur? Boşanmak için çocuğun yaşının büyümesi beklenmeli midir? Boşanma sonrası çocuklara yaklaşım nasıl olmalıdır? Gelin konuşalım. Çocuklar boşanma sürecinde içe kapanabilir, daha sessiz ya da öfkeli hale gelebilirler. Özellikle ihmal edilen çocuklar ailelerine tepki olarak araya fiziksel ve duygusal mesafe koyabilirler. Boşanmış ailede çocuk boşanma sürecinde öz denetimini kaybedebilir. Duygu, düşünce ve davranışlarda aşırılığa kaçabilir. Aslında bitmesi gerekirken sadece çocuk için sürdürülen bir evlilik çocuğa faydadan çok zarar verecektir. Sürekli gergin, sürekli stresli bir ortama maruz kalmak çocuk olsun, yetişkin olsun insan için fiziksel ve ruh sağlığını bozan bir durumdur. Başta depresyon olmak üzere çeşitli hastalıklara zemin oluşturur. Eşlerin anne babalık görevlerini sağlıklı bir şekilde yürütebilmeleri için öncelikle kendilerinin ruhsal açıdan dengede olmaları gerekir. Kopuk bir evliliği sırf çocuklar için sürdürmek çok zor ve yıpratıcıdır. Eğer eşler arasındaki ilişkide sevgi, saygı, güven, bağlılık kalmadıysa fiziksel ve hukuki olarak ayrılmasalar da zaten duygusal olarak ayrılma gerçekleşmiş demektir. Sevgi, yakınlık, bağlılık duygularının olmadığı bir ortamda küçük sorunlar bile büyüyüp çözümsüz hale gelir. Süreyen bir gerginlik yaşanır ve bir yerde dayanma gücünü tüketip ruhsal ya da fiziksel hastalıklara yol açacaktır. Çocuğun evliliğin sürmesini ve ne koşulda olursa olsun anne babasını bir arada görmesini isteyebilir. Ayrılacak olmalarından üzüntü duyması da çok normaldir. Çocuk yaşıyla orantılı olarak yeterli mantıksal ve duygusal olgunluğa sahip olmayabilir. Kendisi için neyin sağlıksız olup olmadığını ayırt etmesi ve geleceği için doğru seçimler yapması ondan beklenemez, beklenmemelidir de. Sağlıksız bir gidişat varsa bunu görüp sona erdirmek ebeveynin sorumluluğudur. Ebeveynlerinin boşanması hemen hemen her çocuk için olumsuz, istenmeyen bir durum olsa da mutlaka her çocukta derin yaralar açacağı, çocuğun bundan sonra hiç mutlu olmayacağı anlamına gelmez. Çocukların boşanmadan nasıl etkileneceği tamamen anne babanın bu süreci nasıl yönettiği, kendilerinin boşanma sonrasında en kısa sürede yaşamlarını düzene koymaları ve ruhsal dengelerini sürdürebilmeleriyle ilgilidir. Çocuklar anne babayı model alır. Onların duygularından da etkilenirler. Boşanma sonrasında annesi ya da babası üzgün, dağılmış, kaygılı, hayal kırıklığına uğramış, yalnızlık duygusunda kızgın, öfkeli gibi olumsuz duygular içinde ise bu çocuk için mutsuzluk kaynağı olacaktır.
Anne ya da babasını üzgün, mutsuz gören bir çocuk durumun üzülecek bir şey olduğunu düşünür ve kendisi de böyle hisseder. Onların yeni yaşam biçimine uyum sağladığını ve duygusal olarak dengede olduğunu gördüğünde ise başlangıçta üzülmüş olsa bile o da anne babasını model alarak olumsuz duyguların üstüsü-, üstesinden gelecektir. Boşanma taraflar arasında da iletişimi gerektirir. Eğer eşler arasında bir iletişim yoksa, yoğun çatışmalar yaşanıyorsa boşanma da zahmetli olacaktır. Çünkü pek çok konuda karar alma ve düzenleme yapılması gerekir. Evleri ayırmak, eşyaların ve birikimlerin paylaşımı, çocukların velayeti, boşanma sonrasında kim nerede yaşayacak, çocuklarla görüşme şekli, sıklığı gibi pek çok konu konuşulup uzlaşılması gereken konulardır. Eğer aralarındaki iletişim ya da bireysel olarak psikolojik durumları bunu kaldırabilecek durumda değilse bir uzman yardımı almak da faydalı olacaktır. Gerekirse bireysel olarak psikolojik destek almaları sağlayabiliyorlarsa da birlikte boşanmaya yönelik olarak ilişki ve iletişim danışmanına başvurmaları hem kendileri hem de çocuklarının psikolojik durumu için destek sağlayacaktır. Boşanma sırasındaki güçlükleri daha kolay çözecek ve sonrasında yeni yaşam biçimine uyum süreçleri de daha kolay olacaktır. Peki boşanma kararını çocuğa kim söylemeli? Tercihen anne ve baba birlikte açıklamalıdır ki çocuk kararı ve durumu daha rahat kabul edebilsin. Birden fazla çocuk varsa da tüm çocuklara aynı anda açıklama yapılmalıdır. Gerekirse büyük çocuklarla daha sonra daha detaylı olarak konuşulabilir. Kardeşlerinin varlığı o şoku ve üzüntüyü hafifletebilir. Güven, destek ve ailenin devamlılığı hissini de verecektir. Peki çocuğa boşanma durumu ne zaman söylenmeli? Boşanma kararı kesin olduğunda ve boşanma sonrası konuş-, koşullar netleştiğinde çocuğa da açıklanmalıdır. Kararı evleri tamamen ayırmadan bir iki hafta öncesinde konuşmak, çocuklara alışmak ve anne babalarına sorularını sormak için yeterli ölçüde zaman tanır. Ayrıca kararı çocuğun tanıdığı, kendini güvende hissettiği bir yerde ve sınırlı zaman ayırmadan geniş zamanda söylemek çocuğun kaygısını azaltır. Peki nasıl söylenmeli, ne söylenmeli? Boşanma kararı kısa ve somuta indirgeyerek samimi bir üslupla çocuğun yaşına da uygun şekilde aktarılmalıdır. Çocuklarla göz kontağı kurarak, arada ten teması kurarak ve sorularına da izin vererek konuşmak önemlidir. Mutlaka anne babanın boşanmadan sonra birbirinin artık eşi olmayacakları, ancak hala çocukların anne babaları olarak kalacakları ve her zaman yanlarında olacakları özellikle vurgulanmalıdır. Boşanma kararına da çocuğun neden olmadığı vurgulanmalıdır ki çocuk kendisinin yaptığı bir şey yüzünden olduğunu düşünüp kendini suçlamasın. Boşanmayla birlikte çocukların hayatında nelerin değişeceği ve nelerin aynı kalacağı da açıklanmalıdır. Çocuk kiminle yaşayacak, diğer ebeveynini ne sıklıkla, ne zaman, nerede görecek gibi şeyler de netleştirilmelidir. Unutmayın ki ebeveyn olmak sorumluluk almayı ve gerektiğinde çocuğun ihtiyaçlarını önde tutarak özverili olmayı gerektiren bir roldür. Ancak evliliğin sürmesi veya sürmemesi kararının sorumluluğu da ebeveynlerin kendisine aittir. Hiçbir şekilde çocuklara yüklenmemelidir. Aslı Kılıç'la Beyaz Sayfa'nın bu haftada sonuna geldik. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Kesin tanı ve tedavi için lütfen doktorunuza başvurun. Haftaya yepyeni bölümümüzde tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.